Merhabalar arkadaşlar. Ben İbrahim Yücel. Ee, bugün günlerden cuma. Bugün turna balığı avına gidiyoruz. Ekip arkadaşlarım var yanımda. Sizlere onları da tanıtmak istiyorum. Ee, Esat Başkanım var burada.
Merhabalar.
Diğer yanda Yakup arkadaşımız var.
Merhaba, selamünaleyküm balıkçı arkadaşlarım.
Daha
Balığı ilk bulan arkadaşlardan. İnşallah Allah kısmet ederse bugün güzel bir turna balığı avı yapmak istiyoruz. Şu anda uzaktan da olsa e, av yapacağımız yerin az da olsa su gözüküyor. Umarım güzel bir av olur. Av bölgesinde tekrardan görüşürüz diyorum. İyi günler. Evet arkadaşlar, şu anda avlak bölgemize geldik. Burada hep beraber ilk atışımı yapalım. Şayet balık olursa ben ara ara size göstereceğim bu konuda da. Biraz otlu, küçük hafif yemler kullanıyorum, üç gramlık. Ota fazla takmak istemiyorum. Sahte yemimi. Evet, şu anda ilk atışı beraber yaptık ama herhangi bir saldırı olmadı. Tekrardan otlara yakın bir yere doğru atalım. Yağıştan dolayı da biraz su tahminim bulanmış. Yüzeysel bölgelerde de ot var. Otlara takılıyor. Bir atış daha yapalım. Evet arkadaşlar. Farklı bir yere geldim. Burada da daha evvellerden güzel balıklar almıştım. Umarım burada da bir şeyler yapabiliriz. Bakalım hemen. Rastgele diyelim, atalım. Konum olarak biraz riskli. Atış alanı olarak. Yağan yağmurdan dolayı bir parça bulanıklık var.
Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bir yem değiştirip tekrardan atmak istiyorum. Ee, beş gram bir yem kullanıyorum. Bunda da. Bakalım. Şu an itibariyle herhangi bir takip falan alamadım. Ee, tabii daha evvellerden burada güzel balıklar da aldım. Bir de saat olarak uygun değil. Bu saatlerde pek yapmayabiliyor.
Arkadaşlar burada güzel bir nokta. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar küçük bir turna almayı başardık. Tekrardan geri salımını yapıyorum. Arkadaşlar küçük bir tane daha geldi. Teşekkürler. Evet. Gördüğünüz gibi balık şoka girmiş biraz. Kasılma var balıkta. Atalım tekrardan. Arkadaşlar küçük bir turna daha alabildik. Bunu da salınımı yapacağım. Görüyorsunuz. Atalım bunu da. Ama çok güzel bir balık. Şöyle bakacak olursak nefis bir balık. Gönderiyorum bunu da. Evet. Hava devam. Arkadaşlar bir turna daha geldi. Anlık. O da küçük bir turnamız. Onu da kurtarıp hemen salınımı yapacağım. Arkadaşlar küçük bir tane yine turna yavrumuz geldi. Büyüsün de gelsin. Atalım bunu. Ben görmüş olduğunuz gibi turnamız. Bunu da atıyoruz. Evet, herkese rastgele. Arkadaşlar bu sefer iyi bir boy alabildik. Güzel bir balık.
Ben aklıma bakalım bir tane sana vereyim.
Şöyle göstermek istiyorum balığımızı. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün turna balığını sonlandırdık. Malum akşam oldu. Bundan sonra pek yapacağını sanmıyoruz. Arkadaşlarla beraber avlandık. Bizim açımızdan güzel bir av oldu. En azından birkaç balık alabildik. En son Yakup arkadaşımız biraz karanlık ama bir güzel bir balık alabildi. Ee, küçük balıkları malum attık. Arkadaşlar diyeceğiniz bir şeyler var mı?
Hayırlı akşamlar.
Tekrardan görüşünceye kadar bir başka avda hayırlı akşamlar. Rast gelsin.